Herkese merhaba. Değerli arkadaşlar, fonksiyon grafikleri serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar, sorumuza bakarsak şekildeki grafikte y eşittir fx fonksiyonu grafiği gösterilmiştir. Eksi dört beş kapalı aralığında f mutlak değer x fonksiyonunun en büyük değeri a, en küçük değeri b olduğuna göre b eksi a çarpı b kaça eşittir demiş. Arkadaşlar bize fx fonksiyonunun grafiğini vermiş ancak f mutlak değer x'i soruyor. Bir grafikte arkadaşlar mutlak değer soruyorsa mutlak değer biz biliyoruz ki eksi ve artılı tüm sayıları artıya çevirir. Dolayısıyla fonksiyonun görüntü kümesinde negatif sayıların çıkması imkansız olur. O zaman arkadaşlar mutlak değerin görevi mesela eksi beşin mutlak değeri kaç olacaktır? Artı beş. Yani eksilerin tamamını artıya çeviriyor. O zaman arkadaşlar bunun anlamı x ekseninin altında kalan kısmın yani eksili kısmın mutlak değeri yukarıya artı olarak geçecektir. Yani ne oluyor arkadaşlar? Grafiğin tamamen x eksenine göre simetrisini almamız gerekiyor. O zaman grafiğin sol tarafı simetrisini aldığımızda şöyle bir şey olacaktır. Buranın simetrisini alırsak şöyle aşağı doğru gelecek. Ondan sonra yukarı doğru gidiyor. Bir tepe yapıyor ve buradan tekrar aşağı doğru geliyor. Yani şu grafiğin tamamının simetrisini yukarıya aldık. Ve arkadaşlar buradaki y eksen, y eksenindeki negatif değerlerin karşılığı y eksenindeki pozitif değerler olacaktır. Yani eksi üç burada artı üç olacaktır. Şurada tepedeki eksi bir değeri y ekseninde artı bir değerine gelecektir. Şurayı biraz daha uzatayım. E, dördün karşılığı tam olmadı şurada. dördün karşılığı burada eksi beş ise artı beşe gidecektir. Ve beşin karşılığı eksi dörde gidiyorsa burada beşin karşılığı artı dörde gidecektir. Ve bu şekilde üstteki fonksiyon e, f mutlak değer fonksiyonun grafiği olacaktır. E şimdi burada en büyük değerine bakacak olursak tepe değerini dört noktasında alıyor. Bunun da karşılığı beş olacaktır. Yani en büyük değerimiz a değeri beş olacaktır. Bu grafiğin en dip noktası iki noktasında geliyor. Bunun da y eksenindeki karşılığı bir oluyor. Yani b değerimiz de bir olacaktır. Bizden b eksi a çarpı b'yi sormuş. bir eksi beş çarpı bir dersek buradan da sonucumuz eksi dört olacaktır değerli arkadaşlarım.
Ve iki bin yirmide T Y T'de çıkmış gerçekten çok güzel bir soru. Bakarsak dik koordinat düzleminde sıfır yedi kapalı aralığında tanımlı f ve g fonksiyonlarının grafiklerinin bir kısmı şekilde verilmiştir. sıfır yedi kapalı aralığında dört farklı a tam sayısı için f a g a'dan küçüktür. Hatta şurayı biraz büyüteyim daha rahat görün diye. Biraz da şöyle taşırsak tamamdır. üç farklı b tam sayısı için f B değeri G B değerinden büyük olduğu biliniyor. Buna göre f ve g fonksiyonlarının grafiklerinin eksik kısımları aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar sıfır yedi kapalı aralığında tanımlıysa ben şu değerlerin hepsini şuraya yazmak istiyorum. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi yazdım. Şuraya f diyeyim, aşağısına da g diyeyim. Ve arkadaşlar buradaki her değer için f ve g'den hangisi büyükse oraya bir tane artı bırakayım. Yani artı bıraktığım diğerinden daha büyük anlamına gelsin. Sıfır noktası için baktığımızda kırmızı olan grafik g fonksiyonudur. Mavi olan grafik f fonksiyonudur. Sıfır noktası için baktığımızda g fonksiyonu daha üstte kalmış. O zaman şurada g'ye bir tane artı bırakalım. Bir değeri için bakarsak bu sefer mavi grafik yani f üstte kalmış. O zaman f için bir tane artı bırakalım. Şu arada iki, üç ve dört değerini bilmiyoruz. beş değerine bakarsak beş değeri fonksiyonların kesiştiği noktadır. Dolayısıyla birbirine eşittir. Burada büyüklük yok. beşi aradan siliyorum. Ve altı noktasına bakarsak mavi grafik yani f grafiği üstte kalmış. F'e bir tane de artı bırakıyoruz. Ve yedi noktasına baktığımızda bu sefer G üstte kalmış. G için bir tane artı bırakıyoruz. Şimdi arkadaşlar F için iki tane artı, yani bu noktaların iki tanesinde F büyüktür. İki tanesinde de G fonksiyonu daha büyüktür. O zaman arkadaşlar aradaki iki, üç ve dört değeri için hangisi daha büyük olabilir? Bunu bir yorumlayalım. Şimdi biz biliyoruz ki dört farklı A tam sayısı için F A G A'dan küçüktür. E buraya baktığımızda G'de, G için iki tane noktada büyük olduğunu söyledik. dört tane olması için şu arada iki tane daha G fonksiyonun büyük olması gerekiyor. üç tane, üç farklı B tam sayısı için de F B daha büyüktür. Yani şu üç noktanın birinde de F fonksiyonu daha büyük olacaktır. O zaman cevap şıklarına baktığımızda iki, üç, dört değerinden iki tanesinde G üstte olacak, bir tanesinde de F üstte olacaktır. A şıkkına bakarsak iki noktası G'nindir, üç noktası G'nindir, dört noktası G'nindir. Yani üçünde de G fonksiyonu üsttedir. Biz ikiye bir istiyoruz. A şıkkını eledik.
C şıkkına bakalım, B'ye kalsın. C şıkkında iki noktası fonksiyonların eşit olduğu noktadır. Biz burada zaten üç nokta olduğunu söyledik. iki tanesinde G, birinde F büyük olacağına göre eşit olması imkansız. C şıkkını hemen eledik. D şıkkına bakarsak iki noktasında F fonksiyonu üstte kalmış. üç noktasında da F. F'in sadece bir noktada üstte olması lazım. Bunu da eledik. E şıkkında iki noktasında G üsttedir. üç de eşittir. Eşitlik söz konusu değil dedik. Ve B şıkkında iki noktası için G üstte kalmış. üç noktasında F üstte kalmış ve dört noktasında yine G üstte kalmış. iki tane G, bir tane de F. Doğru seçenek B şıkkı olacaktır.